Merhaba, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla gene karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi Senseveria çiçeklerimden. Bunlar halk arasında peygamber kılıcı, paşa kılıcı, kılıç çiçeği olarak bilinir. Ama asıl adı Senseveria'dır bu güzelliklerin. Bunlar bulunduğu ortamın havasını temizleyen bitkilerden olan bir tanesidir. Yani gece boyunca oksijeni yayarak karbondioksidi kendi bünyesinde barındırır. Onun için çocuk odalarında, yatak odalarında rahatlıkla bakabiliriz bu güzellikleri. Evimizin her köşelerinde, bürolarımızda güzel güzel şıklıklar yaratabiliriz bu güzelliklerle. Görmüş olduğunuz gibi her türü ayrı bir güzeldir. Bunların birçok çeşitleri vardır. Şöyle göstereyim sizlere. Şu görmüş olduğunuz krem rengi böyle yanları. Bir de şunu da bodur diyerekten ektim. Fakat bu da bodur olmaktan çıktı. Görmüş olduğunuz gibi baya baya büyüdü maşallah. Bunlar çabuk büyümüyor arkadaşlar. Bunu da göz önüne getirelim bunları bakarken. Bazı arkadaşlarımızdan soru geliyor. Benim var kılıç çiçeklerim neden çabuk büyümüyor? Büyümez arkadaşlar. Üretmek için suyun içine koyduğumuz zaman veyahut da ektiğimiz zaman da kolay kolay büyümüyorlar. En aşağı bir 6-7 ay zaman alıyor bunların sürgün vermesi. Bunları da göz önüne getirmemiz gerekiyor. Şu iki tane güzelliğim de böyle görmüş olduğunuz gibi 90 santime ulaştı. Bir de bunları ekerken halk arasındaki bir rivayet varmış. Niyet ederek ekiliyormuş ve boyları 1 metreye geldiği zaman niye niyet ettiyseniz o oluyormuş diyerekten, ama benimkisi 90 santime geldi. İnşallah niyetim olur ama ben niyet ederek yani bilmiyordum. Yeni duydum bunu. İnşallah bir daha ekişimde deneyeceğim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi hemen hemen 90 santim boyunda, özellikle ölçtüm ben bunları. Tam 90 santim boyunda şu iki tanesi. Bunlara bakarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar bir iç mekan bitkisidir. Dış mekanda kesinlikle bakmayalım. Esintiye maruz kalmasın. Bunları göz önüne getirmemiz gerekiyor. Bol aydınlık, direkt güneş almayan, perde arkası güneş alan yerlerde bakmalıyız bu güzelliklere. Öyle yerlerde konumlandırdığımız zaman görmüş olduğunuz gibi size bol bol böyle sürgünler verir. Çok da nazsız tasasız bir çiçektir. Yani ben bakamam diyenler için falan bir alıp denesinler bakmayı. Gerçekten hiçbir isteği yoktur. O yazın sıcak günlerinde bile 10 gün dahi sulamasanız su istemez. Yani susuzluğa da bir o kadar dayanıklı bir bitkidir.
Bir de çok güzel çiçek açar arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz benim şu iki tanesi bu sene Haziran ayında bir açtı, anlatamam sizlere. Açtığı zaman çiçek baştan şuradan ortasından ok şeklinde sürgün veriyor ve onun etrafından küçük küçük böyle sümbüller şeklinde o açar ki o tomurcuklarını bir görseniz nasıl balları akıyor. Anlatamam sizlere. Belki bunları bilenler de vardır aramızda. Bir de bir güzel kokusu var. Nasıl anlatayım sizlere? En iyi parfüm, en güzel parfüm bile öyle kokamaz. Bir de ne hikmetse kokusunu gece yayıyor. Benim dikkatimi çeken de o oldu. Gündüz kokusunu yaymıyor, geceleyin yayıyor. Benim aynı bu sayfamın adı altında Instagram sayfam da var. Orada ben bol bol yayınladım bu sene çiçek açtığı zaman. Oradan da bakabilirsiniz, çiçeklerini görmeyenler, oradan da görmek isteyenler görebilir. Orada da ben çiçeklerimi paylaşıyorum. Birçok çiçeğimi paylaştım. Bakımlarını da altyazıda açıklama bölümünde yazarak paylaşıyorum. Bu YouTube kanalımı daha yeni açtım. Abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Ve bir de şimdi bunların toprakları nasıl olmalı? Nasıl olmalı? Bol humuslu, suyu geçirgen bir toprak olmalı. İçine tabii ki bol bol kil bilyesi, ponza taşı, lav taşı da koyarsak bir o kadar daha suyu geçirgen bir toprak elde etmiş oluruz. Tam ideal toprak öyle bir toprak ama her çeşit toprakta da olur. Sadece sert bahçe toprağı olmasın yeter ki. Suyu geçirgen bir toprak olduğu zaman bunların en sevdiği toprak türüdür. Sulamalarını da dediğim gibi toprağı tam kurumadan kesinlikle kesinlikle yapmayın. Toprağın kurumasını tam bekleyin. Kontrol ederek böyle elimizde öyle yaparsak daha iyi oluyor. Fazla suyu sevmiyorlar bir de bunlar. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de ben sular ki azar azar sularım. Yani fazla fazla böyle saksının altından akacak şekilde sulamam. Bir de bunları çoğaltması nasıl oluyor derseniz size şöyle göstereyim ben. Şuradan şöyle şunun bir tanesini buradan alıp şu yaprağını şöyle şunu mesela 3'e 4'e bölebiliriz bu yaprağı buradan. Su ister bunu suyun içinde bırakalım, isterse toprağa gömelim. Hemen sürmez. Bunu da yani unutmayalım arkadaşlar. En az bunun sürmesi toprakta 6-7 ayı bulur. Bazı ben Instagram'dan soru alıyorum. Benim çiçeklerim var, kılıç çiçeklerim çabuk büyümüyor. Büyümez arkadaşlar. Ektiğimiz zaman en az bir kere 6-7 ayı alır onun dibinden sürmesi.
Bunu da göz önüne getirmemiz gerekiyor. Yani çabuk sürmüyor demeyin, sabır işidir bu. Ve de yani nasıl diyeyim, bir de çiçek açmıyor diyenler oluyor. Çiçek de çabuk açmıyor. Benim mesela 6-7 sene sonra açtı bu saksılarımın çiçek, görmüş olduğunuz bu saksılardaki çiçeklerim. Yani hemen ektiğiniz zaman seneye çiçek versin demeyin. Belki de verebilir ama benimkiler vermedi, yani böyle oldu. Bir de bütün kılıç çiçekleri açıyor. Bunu da yani bilelim arkadaşlar. Hemen hemen yerini sevdikten sonra, bakımı güzel yapıldıktan sonra hemen hemen bütün kılıç çiçekleri açmayan kılıç çiçeği yoktur zannedersem. Bir de bunu üretirken şunu söylemiştim size, yapraktan şunlar oluyor, şu oluyor, şu da oluyor arkadaşlar. Bir de şu da onu aynı, bunu da çoğaltabiliriz yapraktan. Fakat şu görmüş olduğumuz yanları krem renkli olanı yapamayız. Yani bunu böyle yapraktan alıp da ister toprağa ister suya ekelim demeyin. Ben ektim, denedim. İki saksı yaptım. Nasıl diyeyim sizlere, bu krem renklikleri giderek düz yeşil olarak büyümeye başladı. Yani bu krem renkli özelliği kalmadı. Onun için sadece şu krem rengi kenarlı olanı kökünden, şu dibinden verdiği sürgünlerden ayırırsak aynı renginde sizlere dibinden sürgün verir. Onu yani bilmemiz gerekiyor. Bilmiyorum, ben denedim, olmadı. Bunu ben yapraktan üretmem bir daha. Ama bunlardan ürettiklerim yapraktan oluyor. Düz yeşil olarak çıkıyor. Fakat bu olmuyor. Bir de size şöyle göstereyim. Fazla güneş almadığı zaman şurada ortasında görüyorsunuz düz yeşil çıkmış. Yani güneş ne kadar güneş alırsa o krem renklileri daha da böyle koyu renk alıyor. Yani fazla güneşi görmesi biraz daha iyi de yakıcı güneş olmayacak sadece. Bir de hava esintisine maruz kalmasınlar. Dediğim gibi dış mekanda kesinlikle bakmayı düşünmeyin bunlara. Bir de bunlara ben ne veriyorum arkadaşlar? Sizlere ondan da bahsedeyim. Sarımsaklı kür veririm. Sarımsaklı kür nedir derseniz 1 litre suyun içine 5-6 diş orta boy sarımsağı ince ince doğrayarak suyun içine bırakırım. Bunu 24 saat bekletirim suyun içinde o sarımsakları ve 24 saatten sonra onu süzerek azar azar çiçeklerime veririm. Mesela şurada göstereyim size. Şu boyuttaki saksılarıma bir çay bardağı yeterli. Buna da aynı. Fakat şuna, şurada görmüş olduğunuza buna bir bardak, bir su bardağı veririm. Buna da aynı. Yani saksılarımızın boyutlarına göre bunu biz kendimiz ayarlamamız gerekiyor.
Bir de o sarımsaklı kürü verdiğiniz zaman sakın tedirgin olmayın. Çok bir kötü koku yayılıyor. Ben ilk baştan bunu deneyince çok korktum o koku. Dedim devamlı kalırsa eyvah, nasıl diyeyim, çok fena bir kokuydu. Fakat nasıl diyeyim, toprak kurumadan bile o koku gidiyor. Bu sarımsaklı kürü bütün çiçeklerimize verebiliriz. Sadece kılıç çiçeklerimize değil arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor derseniz, çiçeklerimize haşereler fazla musallat olamaz onu verdiğimiz zaman. Karıncaymış, böcekmiş, öyle şeyler fazla gelmez çiçeklerimize ve ben bunların açmasını sarımsaklı küre borçluyum. Dediğim gibi öteki çiçeklerimize, bütün çiçeklerimize de gönül rahatlığıyla verebilirsiniz o sarımsaklı kürü. Çok faydası oluyor yani. Bir de şunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle mesela sarımsaklı kürü verdiniz, arkasından bir başka kürü denemeyin. Her türlü çiçeğe, sadece bu kılıç çiçeklerimize değil. Yani bunlar için geçerli değil, bütün çiçeklerimiz için geçerli. Bir normal su, yani baktık gördük, sarımsaklı kürü verdik. Onun arasından toprağımızın gene su ihtiyacı var. Bir normal su vereceğiz. Gene baktık gördük, gene toprağımızın suya ihtiyacı var. Ondan sonra başka bir kür verebiliriz. Yani dediğim gibi arka arkaya kürleri tekrar etmeyelim. Yani böyle yaparsak bitkilerimizi boğmuş oluruz. Yarar yerine zarar olmuş olur çiçeklerimize. Bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Yani çiçeklerimize böyle bakarsak daha da güzel olur. Siz de demeyin yani benim de çiçeklerim büyümüyor diyerekten. Sizinkiler inşallah bunlardan daha da güzel olurlar. Bunlara dikkat ederek bakarsanız zaten umarım sizlerinki daha da güzel olacağından eminim. Ben çok severek bakıyorum bunlara. Tabii ki bol bol sevgi de çok önemli çiçeklerimizde. Bunları da hiç esirgemeyelim. Dediğim gibi çoğaltmasını bu krem renginin kesinlikle yaprağından yapmayın. Ama şunlar da yapılıyor. Şu görmüş olduklarınızda. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Benim aynı bu kanalımın adı altında Instagram sayfam da var. Orada da ben çiçeklerimi paylaşıyorum. Çiçeklerimi nasıl paylaşıyorum? Orada birçok çiçeklerimi paylaştım. Bakımlarını da altyazıda açıklamada açıklayarak paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu kılıç çiçeklerimi bu sene çok çok paylaştım orada. Açmış halini de görebilirsiniz. Sorularınız olursa Instagram sayfamın DM bölümünden de yazabilirsiniz. Buradan yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Sorularınızı elimden geldiği kadar cevapsız bırakmamaya çalışıyorum.
Dediğim gibi beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun derim.